Kırşehir Emniyet Eski Müdürü Osman Öztürk, güvenli bir yaşamın kapıları, Ada ile Efe'nin renkli dünyasında açılıyor. Kırşehir Emniyet Eski Müdürü Osman Öztürk on ikisi şiir kitabı olmak üzere toplam otuz kitaba imza atan, eserleri yirmi beş dile çevrilen ve birçok güftesi bestelenen yazar. Çocuk edebiyatındaki üretkenliğini bu kez çocuklar için hayati bir konu olan güvenlikle buluşturuyor. Çocukların güvenli bir geleceğe adım atmasında büyük rol oynayan Ada ile Efe Güvenlik serisinin yazarı Osman Öztürk, on dört Aralık iki bin yirmi beş Pazar günü saat on dörtte TÜYAP Kitap Fuarı'nda okurlarıyla buluşuyor. Çocukların güvenlik bilincini erken yaşta kazanması, yaşam boyu sürecek sağlıklı, bilinçli ve güvenli davranışların temelini oluşturur. İşte bu anlayışla hazırlanan Ada ile Efe Güvenlik serisi, Türkiye'de çocuklara yönelik güvenlik eğitiminde yeni bir sayfa açıyor. Güvenlik alanında ülkemizin en yetkin isimlerinden Osman Öztürk, uzun yıllara dayanan saha deneyimini ve akademik birikimini çocukların dünyasına ustalıkla taşıyor. Polis Akademisi'ndeki ihtisasının ardından kaza araştırmaları yüksek lisansını tamamlayan, Emniyet Genel Müdürlüğü'nde üst düzey görevlerde ve farklı illerde İl Emniyet Müdürü olarak sorumluluk üstlenen Öztürk, Türkiye Trafik Kazaları Gerçeği ve Güvenli Okul gibi referans niteliğindeki çalışmalarıyla tanınmaktadır. Türkiye'de ilk kez hayata geçirilen Güvenli Okul Projesi'nin fikir sahibi ve proje başkanı olan Osman Öztürk'ün bilgi birikimi ve güçlü anlatımı, çocukların kolayca kavrayabileceği renkli, akıcı ve öğretici öykülere dönüşerek sekiz kitaplık kapsamlı bir güvenlik serisini ortaya çıkarıyor.